Merhaba evlatlarım, güzel çocuklarım. Ben Türkçe öğretmeni Haluk Seyit. Benim Hocam Yayınları 6. sınıf Türkçe Video Ders Notları kitabımızın ne yapıyoruz? Video serisine devam ediyoruz ve siz kitabın yazarıyla Haluk hocanızla beraber kitabı öğrenmeye, kitapta yazılanları incelemeye devam ediyorsunuz. Hangi konudayız? Varlıklara verilişlerine göre isimler. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, varlıklara verilişlerine göre isimler özel isim ve cins isim, diğer adıyla tür ismi olmak üzere ikiye ayrılır. Şimdi ilk olarak özel isim diyeceğiz ve özel ismin özelliklerine beraber bakacağız. Tek bir kişiyi, belli bir varlığı veya topluluğu gösteren adlara özel isim denir. Dikkat edin arkadaşlar, tek olması gerekiyor. Adından da anlaşılacağı gibi özel olabilmesi için bir varlığın tek olması gerekir. Biricik olması gerekir. Örneğin bir kurum, Türk Hava Yolları biriciktir. Çanakkale, bir tane Çanakkale vardır. Arkadaşlar bu arada tabii ki başka bir şehre de Çanakkale ismi verilebilir. Ama bu onun özel olmadığı anlamına gelmez. Burada kastettiğimiz birebir şudur. Örneğin benim adım Haluk. Haluk özel bir isimdir değil mi? Tıpkı sizlerin isimleri gibi özel isimdir. Başkasına da Haluk ismi verilebilir. Hatta soy ismiyle beraber aynı olabilir. Haluk Seyit şeklinde. Fakat burada kişinin tüm DNA kodlarına kadar birebir olarak aynı olabilmesi gerekir ki bu zaten imkansızdır. Birebir olarak aynı olması gerekir arkadaşlar. Budur kastettiğimiz. Yani örneğin işte ağaç, genel anlamda ağaç mesela, ama insan derken özelleştirmiyoruz mesela. Ya da kedi, köpek derken özelleştirmiyoruz. Ama o köpeğe, bir köpeğe bir isim verirsek o zaman ne olmuş oluyor? Örneğin ne diyelim? Dino diyelim. Köpeğimizin ismi Dino olsun. O zaman özel isim olacak arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk, Almanca, Fatih Sultan Mehmet. Bu isimler hep arkadaşlar nedir? Biricik oldukları için özel isim olarak kabul edilirler. Özel isimleri şu şekilde sınıflandırmak mümkündür dedik. Ben buraya en temel anlamdaki özel isimleri sıraladım arkadaşlar. Örnekleriyle vermeye çalıştım. İlk olarak kişi isimleri, adları özel isimlerdir. Bu birimle Harun Yazar ilgileniyormuş derken burada kırmızı olan bölüm tabii ki özel isim olarak karşımıza çıkıyor. Başkanımız Tolga Eleman Sivaslılar için çalışmaktadır derken de yine arkadaşlar nedir? Burada özel isim olarak Tolga Eleman ismini kullanmış olduk. Hayvan isimleri, adları özel isimdir. Bu evde sobanın yanı pamuka ayrılmıştır derken dikkat ederseniz arkadaşlar burada pamuğa derken bu örneğin kediye bu ismi verdiğimiz için artık o özeldir. Minnoş yaptıklarıyla hepimizi güldürürdü derken Minnoş ismi burada arkadaşlar özel isim olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunun dışında millet, devlet, topluluk, boy, aşiret adları isimleri nedir? Özel isim olarak kabul edilir. Türk'ün en yakın dostu yine Türk'tür.
Amerika Birleşik Devletleri'nin devletinin konuya yaklaşımı çok farklıydı derken yine özel isimlerimizi görüyoruz arkadaşlar. Devam. 4. Kıta, ülke, yer, şehir, ırmak ve benzeri isimler yine nedir? Özel isim olarak kabul edilir. Türkiye'de yaşanan önemli gelişmeler derken Türkiye'de sözcüğü tabii ki ülkemizin ismi ve özel olarak karşımıza çıkar. Tabii ki bu örnekleri arttırabiliriz. Dil, din, mezhep, tarikat isimleri, adları. Örneğin İslamiyet'in daha iyi anlaşılabilmesi için derken dikkat ederseniz arkadaşlar tabii ki özel bir isim büyük harfle yazılmalı. Artı gelen çekim eki de nedir? Kesme işaretiyle burada olduğu gibi ayrılmalıdır. 6. Saray, köşk, villa, apartman, otel, cami, gemi, uçak gibi araçlara verilen isimler, adlar yine özel isim olarak kabul edilir arkadaşlar. Atik Ali Paşa Camisi'nin derken nedir? Bu caminin ismi tabii ki özel isim olarak kabul edilir ve büyük olarak yazılır her ismi, her ismin başı. Gazete, dergi, kitap ve benzeri adlar. Türk Dili, derginin ismi bu. Türk Dili. O zaman bu artık özel bir isimdir arkadaşlar ve büyük olarak yazılması gerekir. Tıpkı burada gösterdiğimiz gibi. Devam ediyoruz. Cins isim, tür ismi. Şimdi burada özel isim için tek biricik olan dedik. Eşi benzeri olmayan ifadesini kullandık. Cins, tür ismi için ise aynı türden olan canlı cansız bütün varlık ve kavramları karşılayan isimlere cins isim denir diyeceğiz. Örneğin ev, silgi, kalem, defter, kitap, kedi, köpek, tahta, ağaç, sel, hava, akşam, gündüz sözcükleri tamamını kapsadığı için arkadaşlar bu kavramlar çok genel kavramlar oldukları için, özel olmadıkları için, biricik olmadıkları için nedir? Cins, tür ismi olarak kabul edilirler. Önemli not. Bazı cins isimler kullanışlar içerisinde arkadaşlar özel isim şeklini alabilirler. Örneğin boncuk ismi arkadaşlar, boncuk cins isimdir değil mi? Fakat bir hayvana verilmeye kalkıldığında, bir isim olarak verilmeye kalkıldığında ne olacak? Boncuk artık özel bir isim olacak. Tıpkı badem örneğinde olduğu gibi. Badem değil mi? Bir çerez çeşidi olarak karşımıza çıkar. Cins tür ismidir. Fakat badem yedik dediğimizde cins isimdir ama burada bir hayvana verildiği zaman bu isim tabii başka varlıklara da verilebilir, ayrı bir mesele. Özel isim statüsünü alır badem ismi artık. Bunu kastediyoruz. Bu nedenle artık büyük yazılır, özel isim gibi kabul edilir ve özel isimlere hangi uygulama yapılıyorsa ona da o uygulama yapılır. Yani kastettiğimiz uygulama nedir? Gelen çekim ekinin kesme işaretiyle ayrılması gibi mesela.
İsterseniz denizin evine gidelim derken deniz normalde biliyorsunuz cins isimdir. Deniz, dünyada bir sürü deniz var. Birçok deniz var. Bunlar cins isimdir bu kelime olarak. Ha, o zaman Karadeniz dersin, o zaman özel isim olur. Orası başka bir mesele. Ege Denizi dersin, artık özelleşir. Orası başka bir mesele. Ama genel anlamda deniz kavramından bahsederken deniz sözcüğü cins isimdir. Ve bunun dışında insanlara da yine deniz isminin verilebildiğini biliyoruz. O zaman insanlara verildiği andan itibaren ne olacak? O zaman özel isim olacak. Şimdi aşağıdaki numaralanmış cümlelerde kırmızı ile belirtilen sözcükler özel isimse karşısına Ö, cins isimse karşısına C yazınız. Zaman ismi burada cins isimdir. Küçük olarak yazılmış, dikkat ederseniz yine. Sayın Mustafa Ruhi Şirin ifadesi burada özel isimdir arkadaşlar. Bir insan ismi olduğu için büyük olarak yazılmış zaten. Kitap arkadaşlar cins isimdir. Bu nedenle C olarak belirtiyorum. Devam ediyoruz. Dördüncü maddedeyiz. Çocuk kalbi derken bir eser ismi verildiği için özel isimdir. Çocuk romanları derken genel ifadeden bahsedildiği için cins isimdir. Anadolu özel isimdir arkadaşlar. Bir coğrafi bölgenin ismidir. Toprak ismidir. Bu nedenle özel olarak kabul edilir. Edward Hallett Carr derken arkadaşlar özel isimdir. Bir insan ismi. Almanya ülke ismi olduğu için özel isim. Tekir hayvana verilen bir isim olduğu için artık özel isim diyeceğiz. Kaya, burada arkadaşım Kaya denildiği için cinsken normalde özel isim olmuş. İnsana verildiği için artık. Ama kaya parçaları vardı derken ise cins isim olarak kullanıldığını görüyoruz arkadaşlar. Umarım evlatlarım, güzel çocuklarım, videomuz yararlı olmuştur. Varlıklara verilişlerine göre isimlerden bahsettik. Özel isimlerden ve cins isimlerden, bunların temel ayrımlarından bolca örnekle bahsettik. Akılda kalıcı olduğunu düşünüyorum. Videonun altına bekliyorum sizi arkadaşlar. Bu arada isimlerinizi yazarsanız eğer, daha önceki videolarda da belirtmiştim, tekrar hatırlatayım. İsimlerinizin sorularımda kullanılmasını istiyorsanız muhakkak belirtin. Önümüzdeki seneki belki bu sene olabilir sürprizler. Kitaplarımızda sizin isimlerinize yer vereceğim. Bunun çalışmaları içerisindeyim, bilginiz olsun. Hepsini not alacağım ve sorularımda isimlerinizi göreceksiniz. 7. sınıfta, 8. sınıfta yine karşınıza çıkacak. Kendi isminizi göreceksiniz soru bankalarımızda. Arkadaşlar görüşmek üzere bir başka videoda.